Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Aklındaki kişi seninle ilgili ne planlıyor? Kafasında neler var? Seninle ilgili neler yapmayı düşünüyor? Bütün detaylarıyla bakacağız. Kartlarıma başlamadan önce gerçeklik enerjisi yükledim. İyisiyle kötüsüyle aklından geçen her şeyi duymak istiyorum diyerek. Haydi bakalım. Kılıç Prensi ile başladık. Ay çok güzel, değnek altılısı. Ay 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 çok güzel. Planı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kalkıp size gelip sizi çok mutlu edecek bir şey söylemek, bir şey yapmak. Planı onun şu anda bu. Başka neler var bakalım. Hani sizin beklediğiniz, böyle hasretle istediğiniz, beklediğiniz bir şey var bu kişiyle ilgili. Onu yapmayı planlıyor şu anda bu kişi. Tabii diğer kartlar da bizi yönlendirecek ama bakalım. Tılsım sekizlisi, evet. Aynı enerji devam. Kılıç yedilisi. Değnek sekizlisi. Ay muhteşem kartlar geliyor. Planları çok hızlı olacak bu kişinin. Kupa üçlüsü, muhteşem kutlamalar yapacaksınız hatta. Ay ay bugünün enerjisi, kolektifin enerjisi çok güzel. Ve Aziz kartı geldi. Şöyle alayım. Hah. O kadar güzel kartlar geldi ki bir an önce hakikaten böyle bir anlatmak istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir kılıç prensimiz var burada. Ne var biliyor musunuz? Bu kişi sizinle ilgili çoktan planlarını yapmış ve kararını da vermiş. Yani burada onun için bir düşünme süreci, birazcık düşüneyim, biraz zaman kazanayım da öyle yapayımlık bir durum artık kalmamış. Aklınızdaki kişi gerçekten de sizinle ilgili hedefini belirlemiş. Ve burada bu konuyla ilgili de çok hırslı olduğu görünüyor. Yani yapacağım bunu diyor. Ben bu konuda kesinlikle kararlıyım diyor. Ben bu işi bitireceğim diyor ama olumlu anlamda, yani kötü anlamda söylemiyorum. Ben diyor şimdi kafasında sizinle ilgili yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği bir plan var. Onu birazdan anlatacağım. Bu planla alakalı da diyor ki ben bu planı muhteşem bir şekilde uygulayacağım diyor. Kafaya koymuş bunu. Yani hakikaten sizinle ilgili biraz belki sizi de hırs yapmış olabilir. Bilmiyorum artık ne yaşıyorsanız. İlişki durumunuz ne olursa olsun, ister platonik olun, ister ex partner için dinleyin, ister ilişkide olun, hiç fark etmez. Bu kişi sizinle ilgili yapacağı şeyleri çoktan kafasında netleştirmiş. Ben size bunu söyleyeyim sevgili dostlar. Ve burada aslında bakarsanız yapacağı şey ne dediğimiz noktada Burada değnek altılısıyla birlikte bu kişi sizin ondan beklediğiniz ne ise, şimdi platonikler ne istiyorlar? Gelsin bana duygularını açsın istiyorlar. İlişkide olanlar ne istiyor? Bana ciddi bir teklifte bulunsun diyor mesela. İşte ayrılar ne istiyor? Bana barış adımı atsın, tekrar barışalım diyor. Yani hepinizin bu kişiyle ilgili hayal ettiğiniz şey, istediğiniz şey farklı ya. Siz bu kişiyle ilgili ne olmasını istiyorsanız bu kişi bunu biliyor. Yani sizin ondan ne beklediğinizi çok iyi biliyor bu kişi. Ve bu kişinin planı bunu yapmak, bunu gerçekleştirmek. Çok güzel bir enerji geldi. Gerçekten bütün kartlar neredeyse öyle. Ve onun şu anda planladığı, tasarladığı, şu zaman geldiğinde ona beklediği şu adımı atacağım dediği görünüyor sevgili arkadaşlar. Bunu kendi içinde planlamış, bunu kendi içerisinde ne zaman yapacağını, nasıl yapacağını, bu adımı ne şekilde atacağını falan hepsini kendi kafasında tasarlamış olduğu görünüyor. Onu söyleyeyim. Çünkü burada kılıç yedilisiyle beraber bu kişi bu zamana kadar hep gerçeklerden kaçmış. Hep korkmuş, size bağlanmaktan korkmuş olabilir, sizinle özgürlüğünün kısıtlanmasından korkmuş olabilir ya da sizinle ilgili yalan yanlış şeyler duyduysa ya da işte farklı düşüncelere kapıldıysa sizinle ilgili bu zamana kadar bazı konularda hep yanıldığı, şu anda da bu yanılgısıyla yüzleştiği görünüyor aslında. Anladınız mı? Yani böyle olduğu için de sizin onun için gerçekte ne anlam ifade ettiğinizle yüzleşmiş bu kişi. Yani geçmişte daha farklı düşünüyormuş ama öyle bir içsel yüzleşme yaşamış ki bu kişi sizin saflığınıza, temizliğinize, şefkatinize, bu koşulsuz sevginizi gördüğü için biraz açıkçası sizinle ilgili kendi kafasında fikirleri olumlu anlamda değişmiş diyebilirim. Bu yüzden aslında bu eylemi yapmak istiyor. Bu yüzden harekete geçmek istiyor aklınızdaki kişi. Tılsım sekizlisiyle beraber de bunu yaparken çok böyle didik didik ederek, en ince ayrıntılarına takılarak, böyle nasıl atmalı bu adımı, ne zaman yapmalı, ne şekilde yaparsam daha iyi olur, sizi daha çok nasıl mutlu edebilir? Aslında tamamıyla şu anda bu konu üzerine çalıştığı görünüyor. Yani kafayı bu konuya takmış, en ince detaylarına kadar bu konuda nasıl yapalım, nasıl edelim, bunların şey yapmaya çalışıyor ve en güzelini, en iyisini, en başarılısını bulmaya çalışıyor. Atacağı adımla ilgili plan program anlamında sevgili arkadaşlar. Çünkü Bu kişi birazcık mükemmelliyetçi birisi. Sizinle ilgili de dediğim gibi çok güzel bir karar vermiş olduğu için sizinle ilgili hakikaten zaten Aziz kartı da geldi. Çok böyle ayakları yere sağlam basan bir enerjiyle güzel bir karar verdiği için bununla ilgili sağlam adımlar atmalıyım diyor. Sağlam, çok da güzel, böyle hiç unutmayacağımız güzel şeyler yaşatmak istiyorum düşüncesi var karşınızdaki insanda. O yüzden bu kişi bunları şu anda kendi kafasında gerçekten de ölçüyor, tartıyor, nasıl yapmalı, nasıl etmeli. Bunların enerjisi onda gerçekten çok fazla sevgili dostlar ve Aziz kartıyla birlikte de doğru olanı yapmak istiyor bu kişi. Yani doğru olan onun için ne? Bu kişi böyle örfine, adetine, kurallara düşkün birisi. Yani bunları önemseyen, bunlarla çatışmak istemeyen bir karakter yapısı var ve bunların doğru olduğuna inanıyor. O yüzden de sizinle ilgili atacağı adımı ciddi bir şekilde, ciddi bir niyetle yapmak istiyor. Yani sizinle ilgili aslında gelecek planlarına baktığımda aklınızdaki kişi gelecekte sizinle ilgili ciddi planları var. Yani gelip geçici, günübirlik, sadece günü kurtaracak planlardan bahsetmiyorum. Diyor ki seninle bir olabiliriz, seninle hayatımızın sonuna kadar birlikte olabiliriz. İşte evlilik için müsaitseniz mesela evlilik yaşayabiliriz. Bir olabiliriz, birlikte olabiliriz. Bunu da kurallarına göre yapmamız lazım. Geleneğimize, göreneğimize, kurallarımıza göre yapmamız gerekiyor diye düşündüğü için bu kadar ince eleyip sık dokuyor. İşte neyi nasıl yapmalı, nasıl etmeli, bunları bu kadar yoğun bir şekilde düşünüyor olmasının sebebi sevgili arkadaşlar tamamıyla bu. Dediğim gibi her şey layıkıyla olsun. Yani her şeyi ben güzel bir şekilde layıkıyla başarabileyim düşüncesi ve şeyi var. Yani bunlardan etkileniyor bu kişi, onu söyleyeyim size. Ve dediğim gibi size atmak istediği bu adım, bu plan, kafasındaki tasarladığı bu plan kesinlikle ciddi şeylerin başlangıcı. Ciddi bir adım gelecek bu kişiden size, bunu söyleyeyim. Çünkü bakın değnek sekizlisi geldi. Değnek sekizlisinden sonra kupa üçlüsünü anlatacağım. İnanılmaz birbirini destekleyen kartlar. Çünkü değnek sekizlisiyle birlikte aklınızdaki kişiden çok ani, hiç beklemediğiniz bir anda öyle güzel bir sürpriz. Yani değnek altılısının enerjisi hızlı olacak demektir bu. Yani sizin beklediğinizden çok daha hızlı bir şekilde, beklediğinizden çok daha hareketli bir şekilde ve beklediğinizden daha büyük bir sürprizi geliyor bu kişinin size. Ve bu birden olacak. Çok da uzun sürmeyecek. Sizi çok da fazla bekletmeyecek bu kişi. Değnek sekizlisinin enerjisi şudur. Bu zamana kadar yaşadığınız ilişkide biraz tıkanıklık hissediyorsanız, biraz böyle yavaşlık hissediyorsanız, ya çok yavaş, ya hiç adım atmıyor, ya işte bekliyorum bekliyorum yapmıyor diyorsanız, bir tıkanıklık var bizim aramızdaki enerjide diyorsanız, işte değnek sekizlisiyle beraber sevgili arkadaşlar Bütün bu donukluğun ortadan kalkacağı, bütün bu yavaşlığın ortadan kalkacağı ve ilişkinize hız ve ivme kazandıracağı görünüyor bu hamlenin. Yani şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar durmuş, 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 tamam mı? Bu değnek sekizlisiyle size bir adım atacak. Attığı adım sizi deli gibi mutlu edecek. Onun size bir teklifle, bir haberle, bir hediyeyle atacağı bu adım sizi göklere uçuracak. Kupa üçlüsü var çünkü. Gerçekten göklere uçuracak mutluluktan ve bunu yaşadıktan sonrasında da ilişkiniz hızlanacak. Yani bu adımı attı bitti değil. İşte böyle bir adım atacak, çok mutlu olacaksınız, sonra tekrar durağanlığa geçeceksiniz değil. Size öyle bir adım atacak ki ondan sonra ilişkiniz ivme kazanacak. Yukarıya doğru hızlı bir şekilde. O adımı attıktan sonra hemen ardından bir adım daha, hemen ardından bir adım daha, hemen ardından bir adım daha olacak. İşte örnek vereyim. Mesela evlilik istediğiniz birisi ise bu kişi gelip size evlenme teklifi eder. Der ki hemen bir ay içerisinde söz yapalım der. Ondan sonra hemen işte aileler, işte önce aileler tanışsın der, söz yapalım der, düğün yapalım der, evlenelim der. Yani hızlı bir şekilde aksiyon almaya başlayacak bu kişi. Çünkü dediğim gibi bu zamana kadar sizinle ilgili farklı düşünüyormuş. Ama bazı konularda yanıldığını görmüş, sizin özünüzü görmüş ve kararını vermiş. Öyle olduğu için de eskisinden çok daha hızlı bir şekilde sizinle ilgili çok önemli adımlar atacağı görünüyor. Ve burada kupa üçlüsü de sevgili arkadaşlar sizin bu kişiyle bir şeyleri kutlayacağınızı, onun attığı adımın sizi çok mutlu edeceğini, etrafınızdaki insanlara attığı adımı anlatırken mutluluk içerisinde onlarla bunu kutlayacağınızı görünüyor. Yani çok güzel günler bu kişiyle birlikte sizi bekliyor diyebilir miyiz? Evet, bence kesinlikle diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ne güzel bir enerji geldi ya. Hakikaten harika bir enerji geldi. Şimdi hangi destemi kullansam diye merak ediyorum. Hadi bakalım. Seni alalım. Tamam, onun planlar, programlar tamam bunlar. Peki ruh hayvanları destemi kullanmaya karar verdim. Bakalım ruh hayvanları destem size bu konuyla alakalı ne söyleyecek? Ay çok güzel, çok güzel. Vallahi benim de enerjim yükseldi. Bakalım. Evet, oyuncu olun diyor çulluk ruhu. Yani burada aslında hareketli günler sizi bekliyor. Eğlenceli günler sizi bekliyor. Aklınızdaki kişinin planlarındaki o şeyi gerçekleştirmesiyle beraber hayatınıza hız, neşe, eğlence, gülme, oyun bunlar gelecek. O durağanlıktan artık kurtuluyorsunuz derken aynı enerjiyi verdi bu kart da bize.
Sağlıklı sınırlar koyun diyor Tatı Ruhu. Buna dikkat edin. Yani bu şöyle, sizin bu kişiyi çok sevdiğiniz belli, bu kişiyi çok istediğiniz belli. Onunla güzel şeyler yaşamayı çok istediğiniz çok net zaten. Ama burada bu kart bize şu konuyla ilgili bir, nasıl diyeyim, bir önlem almanızı söylüyor aslında. Bu kişiyle çok güzel şeyler yaşanacak. Bu kişi sizin istediğiniz şeyleri yapacak ama sınırlar koymayı bilin. Yani sağlıklı sınırlar koymayı bilin. Yapmak istemediğiniz bir şeyi yapmak istemiyorum diyebilin. Hani aşk gözünüzü bu noktada kör etmesin. Kendi özgürlük alanınıza da müdahale ettirmemeniz gerektiğiyle ilgili bir sinyal veriyor. Hani belki pat diye hemen örnek veriyorum, evlilik istiyorsunuzdur ama daha henüz hazır değilsinizdir. Bu kişi de diyordur ki hadi bir ay içinde evlenelim. Bu kart da size diyor ki hayır, siz ne zaman istediğinizi söyleyin. Yani siz bunu ne zaman hazır oluyorsanız o zaman olması gerektiğini söyleyin diyor. Bunları söylemekten korkmayın ya benden vazgeçerse diye. Ve kuğu ruhumuz diyor ki derine dalma zamanı. Siz çok derinlerde bir ilişki yaşayacaksınız. Yani bu kişiyle bu zamana kadar belki biraz yüzeysel yaşadınız. Zaten dediğim gibi bu kişi biraz yüzeysel yaşıyormuş bu noktaya kadar. O yüzden bundan sonrası sizin için çok daha derin şeyler yaşayacağınız, o karşınızdaki kişinin de sizin de çok daha derin şeyler yaşayacağınız bir ilişki hayatı sizi bekliyor. Kunduz ruhu sağlam bir temel kurun diyor. İşte bu çok önemli. Bu kişiyle yaşadığınız şeyde lütfen sağlam bir temel kurmaya çalışın. Bunun için mücadele verin. Bunun için strateji yapın. Sağlam temeller üzerine kurun. Gücünüze sahip çıkın diyor. Farkında mısınız? Hep sağlıklı sınırlar koyun, gücünüze sahip çıkın diyor. Çünkü belli ki karşınızdaki insan böyle birisini ister karşısında. Yani öyle süklüm püklüm, öyle üzgün, mutsuz, sensiz ölürüm, sensiz yaşayamam, sen ne dersen o olsun diyen birisini değil, kendi sınırlarını koruyan, kendi gücüne sahip çıkan, ne kadar güçlü olduğunun farkında olan birisini istiyor karşısında. O yüzden siz gücünüze sahip çıkın, olur mu? Yani çünkü karşınızdaki kişiyi etkileyen şey de aslında sizde etkileyen şey de tam olarak bu diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım bu destem ne mesajlar verecek size. Planı ne, programı ne? Başka da belki bir şeyler vardır öğrenmemiz gereken.
Yolculuk, bu kişi size bir şöyle de bir sürpriz planlıyor. Sizinle belki bir tatile çıkmak isteyecek ya da sizi, yani şöyle olabilir. İşte gel seni ailemle tanıştıracağım da diyecek olabilir. Gel seninle şöyle bir tatile gidelim. Gel seninle şöyle bir yolculuğa çıkalım birlikte diye de bir teklif hazırlıyor, haberiniz olsun. Ve bu yolculuk sizin kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, onunla çıkacağınız bu yolculukta kendinizi güçlü, güzel ve iyi hissedeceğiniz görünüyor sevgili arkadaşlar. Sanki beklediğiniz bir haber gibi zaten. Eli kolu bağlı enerjiniz var ya, ondan kurtulacaksınız ve kurtulun da. Çünkü sizde birazcık bu var. Yani diyorsunuz ki ya bu konuyla ilgili elim kolum bağlı, ne yapacaksa yapsın artık. Ben hani çabalıyorum çabalıyorum olmuyor. Elimden geleni yapıyorum ama karşımdaki insana şey yapamıyorum, yönlendiremiyorum, etkileyemiyorum. Lütfen bu eli kolu bağlı enerjinizden kurtulun. Yapmanız gereken bir sürü şey var. Dualar edebilirsiniz, meditasyonlar yapabilirsiniz, güzel ve pozitif enerjide kalabilirsiniz. Bunlar da sizin bu ilişkiyi yoluna sokmak için, aklınızdaki kişinin enerjisini düzeltmesi için yapabileceğiniz şeyler. İlla gidip ona şunu istiyorum, bunu istiyorum falan demenize gerek yok. Dualar edin, meditasyonlar yapın. Biliyorsunuz ne düşünürseniz, ne yazarsanız, ne söylerseniz hayatınıza çekiyorsunuz. Bunlar artık bilimsel gerçekler. O yüzden şu moddan bir an önce çıkmanız gerektiği söyleniyor ki zaten onun yapacağı bu teklifle de ve onun teklifin yanında bir de beraber çıkacağınız bir yolculukla birlikte eli kolu bağlı enerjinizden kurtulacağınız ve sıyrılacağınız görünüyor. Kaygılısınız, çok kaygılısınız, anlıyorum ama lütfen dediğim gibi bakın çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu kadar kaygılı olmayın. Ya olmazsa, ya sevmezse, ya ilgilenmezse, ya istediğim şeyleri yapmazsa diye kendi içinizde gerçekten de çok yoğun kaygılar geliştiriyorsunuz. Bu moddan çıkın, bakın çok güzel şeyler olacak. Belki de siz hep bu modlarda olduğunuz için, kaygı, elim kolum bağlı modlarında olduğunuz için bu zamana kadar ona negatif enerji gönderdiniz ve sizinle ilgili olumsuz şeyler düşündü bu zamana kadar, bu vakte kadar. O yüzden lütfen bir an önce şu moddan çıkmaya bakın. Ay ay ay, bakar mısın? Yani gerçekten şu yola çıkacaksınız ya bu kişiyle, şunları yaşayacaksınız. Ay ne güzel. Hatta hemen bir manifest yapalım. Çok güzel bir kart geldi çünkü. Şöyle yapayım. Herkesin de görmesini istiyorum. Şu anda bu videoyu beğenen ve yorumlara şefkatli bağlantılar yazan herkes aklındaki kişiyle çok kısa bir süre içerisinde hızla, güzellikle, kolaylıkla tam olarak şöyle bir moda geçsin. Öyle de oldu diyoruz sevgili arkadaşlarım.
Şu anda bu videoyu beğenen ve yorumlara şefkatli bağlantılar yazan herkes aklındaki kişiyle en kısa zamanda hızla, güzellikle, kolaylıkla bu modu tam olarak şu görseli yaşasın. Tamam mı? Tam olarak şu görseli yaşasın. Öyle de oldu. Bu kartı hiç şey yapamam, pas geçemeyeceğim valla. O manifesti de oraya koymam lazım çünkü biliyorsunuz. Hadi bakalım. Sevgi meleği. Neden böyle biliyor musunuz? Yani neden birden o şanslı talih döndü? Neden sizinle ilgili olumsuz şeyler düşünürken birdenbire artık olumluya dönüşecek her şey? Çünkü sizin saf sevginiz. Çünkü sizin içinizdeki o şefkat bağlantınız, o şefkatiniz, koşulsuz sevginiz, anladınız mı? Ondan kaynaklı olarak içiniz temiz, kalbiniz temiz. Böyle olduğu için de sevgili arkadaşlar, içinizden istediğiniz şey hayatınıza gelecek. Merak etmeyin. Ay ne güzel bir açılım oldu bugün. Vallahi. Hadi bakalım kalpten kalbe mesajlarımızı da alalım. Tam karşısında olsaydınız size ne söylemek isterdi? Ona da bir bakalım. Tam karşısında olsaydınız size ne söylemek isterdi? Hadi bakalım. Umarım kalbinde benim için bir af bulursun diyor. Eğer seni kırdıysam, kalbini kırıp seni incittiysem umarım kalbinde benim için bir af bulursun. Her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok zaman harcıyorum diyor. Seninle konuşmayı özledim ben. Sana öyle davrandığım için utanıyorum. Bunu hak etmedin diyor. Yanılmışım diyor işte. Sana öyle davrandığım için utanıyorum. Bunu hak etmedin. Gerçek hislerimi ve duygularımı açığa çıkartmakta zorlanıyorum ben diyor. O yüzden seni biraz incittim, kırdım. Belki de duygularımı sana net bir şekilde ifade etmememin sebebi bunu yapmakta zorlanıyor olmam dedi. Evet, güzel bir açılım. Hadi devam edelim. Bakalım bugünün melek mesajları sizlere ne söyleyecek? Bakalım meleklerimiz size ne mesaj verecek? Ayın evreleri. Ayın evrelerinin enerjini ve görünümünü nasıl etkilediğini gözlemle ve bu etkilerden yararlan. Hadi bir mesaj daha alalım. Duru sezi, ilahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve ruhsal, duygusal hislerine kulak ver diyor. İçinden gelen seslere dikkat et. İlahi rehberliği işaret ediyor onlar aslında. Hani öylesine içinden geçmiyor yani. Peki işaret mesajımız nedir bugün için?
Hadi bakalım, benim en sevdiğim kartlardan bir tanesi geldi. Anka kuşu ve dönüşüm. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. İşte bu kişiyle aranızda olan şey de bu. Bir dönüşüm. Peki günün olumlama cümlesi nedir? Ona bir bakalım. Çıkan olumlama cümlesini öncelikle benimle birlikte tekrar ediyorsunuz. Sonrasında da yorumlara yazarak hayatınıza hızla çekiyorsunuz. İyi dostluklar için bir mıknatısım, iyi dostluklar için bir mıknatısım, öyle de oldu diyoruz. Evet, çok güzel bir açılım oldu. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Keyif aldıysanız lütfen bu videoyu beğenmeden geçmeyin, olur mu? Bu çok önemli. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olduğunuzda da bildirimleri de açarsanız ne zaman video atarsam bundan haberdar olursunuz sevgili arkadaşlar. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz kişisel danışmanlıklar için. Evet, benim size bugün için aktaracaklarım bunlardı. İnşallah rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.